Şeytan düşüncelerimize nasıl etki eder?
Oh, severim ben senin tatlılığını. Çok yakışmış sana. Çok güzel olmuşsun. Evet. Harikulade güzel kızsın. Gözlerin çok güzel. Kaş, burun, dudaklar her yerin çok güzel. Saçların da güzel. Ama süsün muhteşem olmuş. Çok yakışmış. Hafif etkisi aslında bir iç telkin şeklinde. Mesela adam orada güzel bir hizmet ediyor. Faydalı şeyler yapıyor. Normalde teşekkür edilir. Şeytan teşekkür etme der. Yani gururu teşvik eder. Veyahut orada bir insan düşmüştür. Ona yardım edilmesi gerekiyordur. Şeytan başın belaya girer, yapma der. İç telkin ama sessiz bir telkin, o duyulacak bir ses değil. Ona uyarsa vicdansızlık yapmış olur. Ona direnmesi lazım.